Bir ilişkide partnerimizin narsistik kişilik bozukluğuna sahip olduğunu nasıl anlarız? Narsizm, anne babalarından değer görmemiş ya da ebeveynlerinden biri tarafından çok övülmüş, diğeri tarafından da sürekli aşağılanmış bireylerde gözlenebilir. Kişi kendisiyle ilgili olan değersizlik algısını bilinçaltına atar. Çevresine ise en değerli olanın kendisi olduğu inancını yerleştirir. Hep ben inancıyla hareket eder ve karşı tarafın isteklerine öncelik tanımaz. Empati kurmak onun için oldukça zordur. Hayatına aldığı kişi ışıltısına ayna olmak için gerekli bir nesnedir. Kendisine değer veren ve öncelik tanıyan insanları hayatına alamaz. Karşısına çıkarlarsa da onları sıkça eleştirir ve toplum içinde değersizleştirmeye çalışır. Hayatınıza ilk girdiği günlerde sizi göklere çıkarır. Sonrasında ise sıkça eleştirmeye, değersizleştirmeye ve küçük görmeye başlar. Kusurlarınızı gözünde fazlaca büyütür. Kendilerini gerçek anlamda sevemedikleri için diğer insanlara karşı da koşulsuz kabul ve sevgi duymak onlar için oldukça zordur. Güven duymak, güven vermek ve diğer insanların acılarına şefkatli yaklaşmak da onlar için çok zordur. Psikoterapide ise böyle bir ilişkiyi neden sürdürdüğümüz, bu ilişkiyi sürdürmemize neden olan etkenler üzerinde tartışabiliriz. Kendimizle olan